Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere ucuz yollu Apple Watch yapmayı göstereceğiz. Bunu da iPod Nano altıncı nesille yapacağız. Evet. Buradan e, videonun orijinal olduğunu anlayabiliriz. Sakalım hala var. Gençler, buradan görebiliyoruz. E, bu sakalı <laughs> görmek istemeyenler ekranlarının şuralarına falan kağıt yapıştırırsa görmezler. Evet. Şimdi neden e, böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bildiğiniz üzere e, yirmi dört Nisan'da Apple Watch piyasaya sürülecek. En ucuzu üç yüz elli dolardan sürülecek ve hala Türkiye'de çıkma tarihi belli değil ve hangi fiyatta olacağı da belli değil. O yüzden, e, biz de eski yöntemlere başvurduk. Eski ürünlerimizi bulduk ve gün yüzüne çıkardık. Elimizde şu an bir adet iPod Nano altıncı nesil var ve hala çalışıyor. Bunu internetten, e, satın alabilirsiniz. Sıfırı yok. Hani ikinci el olarak, e, bulabilirsiniz. Her fiyatta var. yüzde iki yüzde, üç yüzde, dört yüzde. Bu size kalmış bulacağınız fiyat. Ve bunu da saat haline çevirmemize yarayacak olan bu, e, aparatlar var. Bunlar da iPod Nano altı saat kılıfı olarak satılıyor. Bir sürü çeşidi var. Plastiği var, demiri var, şekillisi var, derisi var. Hepsi var. kırka, otuza, yirmiye, ona da var. Bulabiliyorsunuz. Şimdi <laughs> bu, e, orijinal Apple Watch'un fiyatı ve, e, çıkış zamanı belli olmadığı için böyle kendimizi, e, oyalamak için bu malzemelerle kendimize, e, Apple Watch yapabiliriz. Ha, aynısı gibi olmayacak kesin ama çok işimize yarayacağına emin olun. Çünkü ben yıllardır kullandım bunu. Hala da kullanıyorum. Çok işimi gördü. Özellikle de sınavlarda, e, Photoshop'tan notlarınızı yazıyorsunuz, bir görsel oluşturuyorsunuz ve fotoğraf kısmını attığınız zaman sınavda açıp böyle şeyleri, notları okuyabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok basit. Bunu alıyoruz, böyle takıyoruz. Bunu da alıyoruz, bu şekilde kapatıyoruz bunu. Ondan sonra buralarına gelip bu pimlerini sokuyoruz. Şu vidasını alalım. Bunların yanında böyle aparatları geliyor. Yani vidalarını takmak için. Bu taraftan bunu tutuyoruz. Buradan çeviriyoruz ve takılıyor. Aynı şekilde diğerini yapıyoruz.
Evet, vidamızı aldık. Buradan tutup buradan sıkıyoruz. Ve oluyor. Şurada düğmesi var. Açalım. Diyelim ee, normalde ekranı şu şekilde oluyor. Siz hangi kolunuza takacaksınız ona göre şu iki parmağınızı çevirip ayarlıyorsunuz. Sağ kola takmak için bu tarafta olur. Sol kola takacaksanız şöyle çevirip takabiliyorsunuz. Biz şu konumdan ayarlayalım. Şimdi bunda neler var? Müzik var içinde. Yani iTunes'a bağlayıp bilgisayardan müziklerinizi bunun içine senkronize edebiliyorsunuz. Radyo var. Kulaklığınızı takıp radyo dinleyebiliyorsunuz. Fitness var. Yani buraya gidiyorsunuz, adımlarınızı sayıyor, kaç kilometre gittiğinizi sayıyor, ne kadar kalori yaktığınızı sayıyor. Ve saat kısmı var. Bu saatte hani temaları değişebiliyorsunuz. Burada on sekiz tane tema var. Hani Mickey Mouse vardı ya Apple Watch'ta. Aha bunda da var. Aynısı ya. Böyle uzun bastığınız zaman ana ekrana dönüyor. Burada fotoğraf kısmı var. Podcast'ler var. Ayarlardan genel bölümünden duvar kağıdını bile değişebiliyorsunuz. Hani belki internete bağlanmıyor, telefonunuzla bağlantı kurmuyor. Ama en azından sizi bir süre idare <laughs> edecektir Apple Watch çıkana kadar. Böyle tanıttılar, tanıttılar, gözümüze soktular. Ama elimizde hala bir Apple Watch yok. Neyse. Bu fotoğraflar kısmından hani kopyalarınızı yapıp çıkartıp böyle sınavda buraya koyup bunun bir de ışığını kısarsınız. Buradan kopyalarınızı okuyabilirsiniz. Ha, önermiyoruz. Yapan arkadaşlar var. Ama önermiyoruz. Niye? Çünkü kopya kötü bir şey olarak biliniyor. Evet. Aklınıza takılan şeyler olursa aşağıdaki yorum bölümünden bize yazabilirsiniz. Ya da şu an çıkan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Nasıl buldunuz? <laughs> Almayı düşünür müsünüz? Ya da kullandınız mı? Memnun musunuz? Bunları aşağıdaki yorum bölümünden bize yazabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmanızı öneririz. Yeni videoları sürekli paylaşıyoruz. İlk sizin haberiniz olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.